Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, yine Nice Night Freddy'nin çakma versiyonunu oynamaya devam ediyoruz. Şu an üçüncü bölümdeyiz. Ve üçüncü geceye gireceğim. Bu oyunu çok fazla kurcalamadım. Biraz dedim kurcalayalım beraber sizinle beraber. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Mesela bu ne? Gerçi buna bakmıştık galiba. Ama çalışmıyor. Yani neden? Niye? Bunların niye hiçbiri çalışmıyor? Garip. Şu üçüncüde ne var? Hayır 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 hop. Son anda. Son anda. Saçma sapan şeyler yani. Neyse. Evet. Arkadaşlar ikinci geceden devam ediyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Üçü de orada mı? Üçü de orada. Ay ay, tiplere bak ya. Tiplere bak. Tam korku filmleri. Tiplere bakar mısın ya? Şu an saat daha on iki olduğu için bir sıkıntı yok. Tamam. Yok. Gelişme yok. Tamam. Diğer haritalara bakalım. Bir şeyler, bir sıkıntı, bir yerde bir şey var mı diye de. Bir şey mi kıpırdadı? Yok. Şu an bir sıkıntı yok gibi duruyor. Saat bir. Tamam. Hala gelen yok. <clears throat> Lan. Ha, bizim suratsız gitti. Ne? Ne çabuk kayboldun lan. Neredesin? Suratsız. Ha, geri gelmiş. Yine gitti. Bir geliyor bir gidiyor. Hayırdır ya. Geldim lan yoksa? Yok. Suratsız. Kapat kapat kapat. Geldi geldi geldi. Onu yemem. Daha bizim cüce çıkmamış herhalde. Tamam. Sıkıntı yok.
Bekliyoruz diyemedim. Neyse. Telife girelim bize. <laughs> Şey yaparız. Ha bizim, aha yumurcak geliyor. Kapat kapıyı. Kafaya bak. Tipe bak. Şuna bakar mısın ya? Yani gece böyle bir şey görsem. Nereye gitti lan? Bak karamayı bozdu. Bizim yumurcak geliyor. Bu geri gitmiş. Ama yumurcak nerede? Geri mi geldi? Evet, bizim büyük olan gitmiş. Burada mı lan? Yok. Yumurcak geliyor. İkisini kapat. Tipe bak ya. Tipine şimdi senin ben. Gözlerine sıçtım. Aklım çıkıyor ama atlayacak diye ama. <laughs> Yine laf sokuyorum ya hayvana. Hayvan mı artık, ayıcık mı ne? Bilmiyorum da. Tamam, hepsi geride. Yine gitti. Yumurcak geliyor. Geri gitti. Hacivat Karagöz. Hop. Yumurcağa hiç güvenmiyorum. Öyle gitti. Çok zorluyor şu an beni. Abi karmanın ağzına. <gasps> Çabuk bas ona. Abi aklım çıktı lan. Yumurcak. Bir... Bak. Vallahi atlarsanız kafa atarım bak deli şeyi. Hadi aklım çıkıyor. Neredesiniz lan? Tipe bak ya. Dur. Nereye gitti o? Geri mi gitti? Yo, yumurcak gitmiş. Şunu açabiliriz. Hop. Geri geldi.
Yumurcak yok. Saat beş hadi. Az kaldı. Abi power enerji bitiyor. Enerji bitiyor. Enerji bitiyor. Yapma. Gözünü seveyim. Combo yapacakları bana yapma. Yapma. Ağzını sıçacağım. Yumurcak. Yumurcak nerede? Yumurcak nerede? İkisi de yok. Abi. Yapma. Gözünü seveyim. Abi. Geçtik mi? Geçmedik. Niye heyecanlandıysa? Hayır. Şimdi ananı ben var ya. Keşke kapıyı açmasaydım ya. Yine olan bana oldu. Abi aklım çıktı yine ya. Bak. Delirtiyorsun. Delirtiyorsunuz beni. Bir daha deniyorum. Gel lan. Hadi. Bu sefer alacağım siz aklınızı. Hadi bakalım. Of. Aklımın yayı çıktı yine ya. Öyle çıkış stili mi var lan? Tiplere bak ya. Tüh. Başımın belaları. Hadi. Tamam. Şu an hiçbiri gelmiyor. Kapılar açık durabilir. Daha on iki. Gel deli eder adamı ya. Tipleri var ya tipler. Tam korkutucu ya. Şunlara bak. Habere bakıyorum böyle. Zıplayacak diye korkuyorum bile. Ah. Geldi çıldırma. Aha. Bizim suratsız gitmiş. Neredesin lan? Gördüm. Yumurcak daha gelmedi. Suratsızı hallederiz de yumurcak çok sıkıntı ya. Tipe bak. Şapkasını osurduğum.
Zurna dürüm yemiş gelmiş buraya. Tipe bak. Şu diğeri nerede? Diğeri beni çok işkilendiriyor ya. Yok burada. Yok. Geri gitmiş o. Niye öyle bir aptallık yaptı o? Ha, geri geliyor. İkisi birlikte gelecek. Yumurcak da geldi. Ben onu yemem artık yani. Geri gitmiyorlar lan. İşin kötüsü. Bak hala orada duruyor. Çok zorladı bu arada. Tipe bak ya. Git git geri git artık. Geri git. O değil ya. Yumurcak gitsin. Buna kapıyı açarsam bu zıplar. Hı, yumurcak gitti. Kapının önünde. İkisi de gelmiş. Kapat. Kapat abi. Artık o riske giremiyorum. Kusura bakma. O riske artık girmiyorum yani. Onu artık yemem ben. Hiç kusura bakma. Tipe bak. Orada olduğunu biliyorum. Götlek herif. Nerede o? Bak burada tipine sıçtım. Çok zorluyorlar yalnız. Tamam, yumurcak gitti. Derken geri geldi. Abi çok zorluyor. otuz şey power şey şarjım kaldı. Yapma be. Yapma be. Bunlar benim aklımı alacak ama ne zaman. Hayır. Git geri geri git geri git. Şarj bitiyor. Yapmayın. Tamam. Adamsınız lan. Son anda geri gittiler. Abi geri geliyorlar. Kapat kapıları kapat.
Uf, stres oldum ya. Samimi söylüyorum, stres oldu. Bu da bakıyor bana tip tip oradan. Geri gitti. Yan tarafta biliyorum. Hayır. Geçtim mi? Evet, işte bu ya. Son anda. Uf, yine var ya. Gerim gerim gerildim. Uf. Deli etti beni. Fenalaştım burada ya. Evet. Arkadaşlar, son sonlandırıyorum ben şurada. <laughs> Bir soluklanmam lazım. Yoksa var ya kalpten gideceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.